Sözlerime başlamadan önce, kurtarıcım olan, Erdoğan'a, huzurlarınızda teşekkür etmek isterim. Bildiğiniz üzere başta Almanya olmak üzere bütün Avrupa'da, İngiltere'de ve Amerika'da açlık, sefalet ve kıtlık kol geziyor. İnsanlar bir lokma ekmek için birbirini gırtlaklıyor. Dükkanlar yağmalanıyor, raflarda tek bir ürün bırakılıyor. Arkadaşlar ekrana verirse nasıl bir dram yaşandığını daha iyi göreceksiniz. Başta Almanlar olmak üzere bütün Avrupa, Türkiye'den gelecek insani yardımı bekliyor. En son aldığım habere göre Fransa Cumhurbaşkanı Macron, kökten topladığı yemek yüzünden zehirlenmiş, durumunun ciddi olduğu söyleniyor. Türk yetkililer beni bulana kadar, ben de üç gündür yemek yememiştim, dayanacak gücüm kalmamıştı. Soğuk bir kaldırım, kaldırım kenarında bir açlıktan bayılmışım. Gözümü açtığımda kendimi Erdoğan'ın uçağında buldum. İlk cümlem, karnım çok aç, yiyecek bir şey var mı olmuş. Hemen yiyecek bir şeyler getirdiler. İlk defa gördüğüm bir şey yemiştim. Nedir bu diye sordum. Ejder meyveli smoothie dediler.